Ya Eyyübiye'ye baktığınız zaman bir yoksulluklar ve yoksulluklar merkezi maalesef. İktidar partilerinin her zaman oy ambarı olmuş. Çok ciddi oylar alınmış ama maalesef hiçbir yatırım yapılmamış. Altyapısıyla üst yapısıyla bir virane. Yani Halep'e bakın, Halep'ten hiçbir farkı yok. Halen Eyüp Peygamber'de bir cadde çalışması var. Kala, şeyden, Kalaboyunun oradan inen caddeye baktığınızda halen bir harabe halinde. iki üç yıldır halen bu cadde bitmemiş ve bombalanmış. Ha, Ha, Halep'teki bir bombalanan sahne gibi. Biz Eyyübiye ile ilgili baktığımız zaman gerçekten ne çocukların oynayacağı bir park alanı, ne gençlerin bir gençlik merkezi, ne bir spor alanı. Bunların hepsi maalesef çok ciddi, çok geri planda kalmış. İnsanımız çok geri planda kalmış. İnsanımız ötekileştirilmiş, insanımız cahil bırakılmış. Ve bunlar hep rant uğruna yapılmış maalesef. Birilerine bir yerleri peşkeş çekebilmek uğruna yapılmış. Bu ranta karşı biz mücadelemizi sürdüreceğiz inşallah. Orada da Eyyübiye'yi alarak rantçılara karşı Eyyübiye'yi koruyacağız Allah'ın izniyle. Eyyübiye'de dikkat ederseniz yollar yol değil, sokaklar sokak değil. Bir yangın olsa Allah muhafaza itfaiye sokaklara giremiyor. Gençlik bitap, sokaklar madde bağımlısı çocuklarla dolu. Kadınımız anne olamamış. Bunlarla ilgili çok ciddi sorunlarımız var. Kronik sorunlarımız var. Yılların getirmiş olduğu. Bunları biz birikimimizle çözmek için geliyoruz zaten. Bizim başka bir derdimiz yok. Evet. E, baktığınız zaman kırsal köylerimize baktığınız zaman tamamen bedevi bir e, köy yapısı var. Maalesef köylerimizde doğru dürüst bir imar, doğru dürüst bir e, ev, e, kentsel bir oluşum yok. Biz inşallah geldiğimizde onları da çok güzel yerlere getireceğiz. Yani Eyyübiye koskoca bir köy. Yani büyük bir köy adeta. Bu köyü kentleştirmek lazım. Kentleştirmek de bizim işimiz olacak Allah'ın izniyle.
Evet, aynı zamanda hani sizin dışınızda bölgeye biraz da ben hakimim. Yaklaşık üç yıla kadar oradaydım. Yani ortalama bir otuz yılım geçti. Ee, tabii sizler bunları anlatırken insan duygulanıyor da ben hiç unutmam. Küçükken biz mesela e, Kuyubaşı semtinden Arap Meydanı dediğimiz bir yer vardı. Orada bir park vardı. Oraya kaçar gizlice giderdik. Orada da bir leyli bir de kaya, e, kaykay vardı. İşte başka da kaydıraktan başka da e, hiçbir şey yoktu. Kumdu. Yani yeşil bir alan değildi. Öyle büyüdük. Ama hani çağ atladık dersiniz. İşte o dönemlerde belki o imkanlardı. Ama bugün halen Eyyübiye onunla sınırlı.
Maalesef.
Yani nasıl bir Eyyübiye peki vaat edeceksiniz? Oranın içinden geldiniz. Bunlar, bunları sizler de yaşadınız. Yeğenleriniz yaşamıştır, kardeşleriniz yaşamıştır. Bunu bizzat görüp yaşayan insanlardan biri olarak nasıl bir Eyyübiye hayal ediyorsunuz? Nasıl bir Eyyübiye vaat ediyorsunuz?
Bizim sevdamız, Eyyübiye bizim sevdamız. Biz Eyyübiye'yi inşallah marka Eyyübiye haline getireceğiz. Bizim derdimiz altyapı, üst yapı değil. Bunlar zaten belediyeciliğin temel hizmetleri. Bizim belediyecilik anlayışımız toplum odaklı belediyecilik. Toplum odaklı belediyecilik dediğimiz şey ne? İnsanı önceleyen, insanı tamamen merkeze oturtan bir belediyecilik anlayışı. Biz insanımızı merkezde tutacağız. Onun sorunlarında, onun ihtiyaçlarında hep yanında olacağız. Biz insanımızı ötekileştirmeyeceğiz. Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle tüm insanımıza kucaklayıcı, kuşatıcı olacağız. Herkese eşit mesafede olacağız. Bu tabir çok yanlış kullanılıyor. Herkese eşit uzaklıkta. Yok böyle bir şey. Biz eşit mesafede olacağız. Tüm insanlarımızı kucaklayacağız. Bizim belediyecilik anlayışımız toplum odaklı belediyecilik. Toplumun sorunlarını çözmeye yönelik belediyecilik. Rant çevrelerinin sorunlarını çözmeye yönelik bir belediyecilik değil. Toplumun sorunlarını çözmeye yönelik bir belediyecilik yapacağız. Ve biz Eyyübiye'de o sokaklarda büyüdük, o sokaklarda top oynadık. Yamalı elbiseyle, pamuk tarlalarında çalışarak biz buraya geldik. Tırnağımızla kazıyarak, kimseye bizim onurumuzu peşkeş çekerek buraya gelmedik. Biz Allah'ın izniyle pamuk tarlasında bir çadırın altında çalışarak üniversite okuduk ve şu anda bir üniversitede bir bölümün başındayız. Bunları tamamen gayretle, himmetle, memleketini severek geldik. Ve inşallah biz bir rol modeliz oradaki insanımız için. Biz oradaki insana çok güzel bir örneğiz. Bizim insanımız bunu önüne koyduğu zaman, bizi gördüğü zaman bunlar için kendi hayatında bir örnek örnek çizer ve bize doğru ulaşabilir.
Evet. Ben hemen il baş